Beşinci sorumuz, bu şiirin vermek istediği mesaj aşağıdaki ayetlerin hangisinde yer almaz? Yıldızlar bir adım yolundan şaşmaz, dağlar haddini bilir, denizler taşmaz. Karıncanın yükü boyunu aşmaz, bunca dengelerin farkında mısın? A şıkkına bakalım. Hangisinde yer almaz diyor bize burada. A şıkkına baktığımızda o her şeyi yaratmış ve yarattığı o şeyleri bir ölçüye göre takdir etmiştir. Burada bir ölçüden bahsetti. Her şeyi yarattığı, e, yaratanın Allah olduğundan bahsetti. Bakın burada ne diyor? Yıldızlar bir adım yolundan şaşmaz, dağlar haddini bilir, denizler taşmaz. Burada ölçüden ve bahsediyor. B'ye bakalım. Biz gökleri ve yeri ve her ikisinin arasında, her ikisi arasında bulunanları ancak hakka ve hikmete uygun olarak yarattık. Bakın arkadaşlar, buradan da ne? Yukarıdaki metine uyarlayacağımız kısımları bu ayetin, örneğin karıncanın yükü boyunu aşmaz. Yani e, hakkı o şekildedir karıncanın mesela. Ondan sonra ne var? Her şeyi bir hikmete uygun olarak yarattık. Yıldızların bir adım yolundan şaşmaması. C şıkkına bakalım. Allah hakkında ta kendisidir. Onu bırak. Allah hakkın ta kendisidir. Onu bırakıp da taptıkları ise batıldır. Şüphesiz Allah yücedir, büyüktür. C şıkkında arkadaşlar yukarıdaki metinde metine örtüşen ee, bir anlam bulamıyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. D şıkkına bakalım. O yedi göğü tabaka tabaka yaratandır. Bakın burada zaten gök ile ilgili yıldızlardan bahsetti. Rahman'ın yaratış, yaratışında hiçbir uyumsuzluk göremezsiniz. Bakın ne diyor? Yolundan şaşmaz, denizler taşmaz, boyunu aşmaz. Değil mi? Bir uyumsuzluk hiç yoktur. Bir kere daha bak, hiçbir çatlak ve düzensizlik görüyor musun? Yine de arkadaşlar buradan ee, buranın yine bu ayetin yukarıdaki metinle örtüşen bir tarafının olduğunu görüyoruz. Cevabımız C şıkkıdır.